Sevgili gençler, tekrardan birlikteyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Paralel levhalar arasında arkadaşlar yüklü parçacığa etki eden kuvvetlerle ilgili sorularımıza devam kerine diyoruz o zaman. Evet. Devam kerine de şura açıldı. Evet, açtık. Şimdi sürtünmesiz düşey düzlemde paralel levhalar arasında M kütleli Q yüklü cisim şekildeki gibi dengededir. Hangileri yapılırsa alfa açısı azalır. Arkadaşlar her yerde olan klasik bir soru. Şimdi buna etki eden kuvvet kardeşim elektriksel kuvvet F eşittir QE. Evet. Yine bunda var bir şey. Niyeyse böyle bir durumlar oluyor. F eşittir QE, o da eşittir Q V bölü D. Doğru mu kardeşim? Aşağı doğru da direkt cismin ağırlığı M G. Evet. Ne olmasını isteniyor? Alfa açısının küçülmesi. Alfa açısının küçülmesi demek arkadaşlar şuradaki bakın şu bileşke kuvvetin MG'ye yakın olması demek. Yani MG'nin artması demek. Ya da bunun için şöyle bir işlem yapabilirsin. Dersin ki tanjant alfa karşı dik kenar QV bölü D bölü komşu dik kenar MG. Ne yapmak istiyorum? Alfa açısını küçültmek istiyorum. O zaman paydayı arttırmam gerek ya da payı azaltmam gerek değil mi? Şurayı azaltmam gerek. Evet. O zaman bu doğru, bu doğru. Uzaklığı arttırdığımızda üst taraf ne yapar? Azalır. Evet. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız Edirne. Hepsi doğru. Evet anam babam ne diyor? Sürtünmesiz düşey düzlemde elektrik alan şekildeki gibi artı Q yüklü cisim ve hızıyla giriyor arkadaşlar. Eğer kardeşim zaten bu elektriksel kuvvet cismin ağırlığına eşitse sapmadan gider değil mi? Aha bu yolu izler. Elektriksel kuvvet daha büyükse aha bu yolu izler. F elektriksel kuvvet büyük mg ise işte bu yolu izler. Cismin ağırlığı daha büyükse bu yolu izler diyebiliriz sevgili arkadaşlar. 3 numaralı. Burada 1, 2, 3 numaralı yörünge yok ama bakın arkadaşlar şimdi çıkacak. Aha size yörüngeler. Evet. İşte buna 1 numaralı demiş. Buna 2 numara, buna 3 numaralı. Bizde yani yörünge değil. Önemli olan arkadaşlar duruma göre değil mi? Elektriksel kuvvet daha büyük, eşit ve cismin ağırlığı daha büyük. O kadar da zor bir şey değil yani. Evet anam babam bu ne diyor? İletken paralel levhalar arasında bırakılan yüklü parçacıklara elektriksel kuvvet etki eder. Kesinlikle F eşittir QE. Yükün bir levhadan diğerine taşınması sırasında elektriksel kuvvetlerin yaptığı iş. Arkadaşlar zaten ben bunu en başta anlattım. Elektriksel kuvvetlerin yapmış olduğu iş değil mi? Neydi? İş kuvvet çarpı yol yani D. F eşittir QE.
çarpı D. E yerine de V bölü D yazarsan Q V bölü D çarpı D. Aha gider. Q çarpı V kalır. Bu elektriksel kuvvetlerin yapmış olduğu iş arkadaşlar Q çarpı V, aynı zamanda mekaniksel olarak yapılan iş 1 bölü 2 mv kare cismin kazandığı kinetik enerjiye eşit. Hatta bunu değil mi? Efendime söyleyeyim Q çarpı V zaten bulmuştuk. Değil mi? Q çarpı V dedik. Q çarpı V. Mekaniksel olarak yapılan iş F çarpı X, Q E çarpı D. İşte bak Q'lar gidiyordu. Buradan E eşittir V bölü D. Onu da bulmuştuk gibi. Evet. Şimdi burada da arkadaşlar aynı şeyler görüldüğü gibi. Demek ki yapılan iş cismin kazanmış olduğu kinetik enerji D'ye bağlı değil. Sadece Q çarpı V görüldüğü gibi. Evet gençler, ne demiş? Şekilde sürtünme önemlisi olduğu yüklü levhalar arasındaki K serbest bırakan M kütleli artı Q yüklü parçacık L noktasına V hızı ile çarpıyor. V'yi veren ifade. Bunu arkadaşlar biraz önce anlatmıştım. Bakın elektriksel olarak yapılan iş mekaniksel olarak yapılan işe ne olmalı? Eşit olmalı. Elektriksel olarak yapılan iş Q çarpı V eşittir. Mekaniksel olarak yapılan iş F çarpı X, o da eşittir cismin kazandığı kinetik enerji. Kinetik yani 1 bölü 2 M V kare. İşte arkadaşlar şu 2. Buradan V kareyi çekersen 2QV bölü M. Buradaki arkadaşlar bak şu kuyruklu ve cismin hızını şu büyük ve üreticinin potansiyelini gösterir. Bak burada da hızı kuyruklu V ile göstermiş. Tabi V kare olduğu için her iki tarafın kare kökünü alırsanız evet 2QV bölü M Ceyhan. Evet sevgili dostlar, ne diyor? Sürtünmesiz yatay üzerindeki iletken paralel levhalar arasında artı Q yüklü cisim K noktasından serbest bırakılıyor. L noktasındaki sürati V olduğuna göre P noktasındaki sürati nedir? Şimdi güzel kardeşlerim bakın size burada hemen tüyoyu veriyorum. Yapılan iş F çarpı X değil mi? Ve F çarpı D fark etmez yani neticede X de D de uzunluktur. O zaman burada yapılan iş W ise burada yapılan iş de W, burada yapılan iş de W, burada yapılan iş de W değil mi? O zaman cismin bakın arkadaşlar şurada W kadar iş yaptığında kinetik enerjisi EK kadar artarsa bu arada da EK kadar artar ya da 2D'de 2EK değil mi? Her aralıkta EK kadar artıyor. 3EK ve 4EK olur. Şimdi güzel kardeşim kinetik enerji 1 bölü 2 mv kare değil mi? O halde bakın EK eşittir 1 bölü 2 mv kare. P noktasında 4EK eşittir 1 bölü 2 m çarpı VP'nin karesi. Aha bunlar böyle sadeleşir. Aha şu 2 idi. Şu 1, şu 2, 1 bölü 2. Yani oradaki 1 bölü 2'ler ne oldu? Sadeleşti. M'ler ne oldu? Sadeleşti. Bunlar ne oldu? Sadeleşti. O zaman VP'nin karesi eşittir 4V kare. Her iki tarafın kare kökünü alırsan 4V kare. Evet, her iki tarafın kare kökünü al. 2V Ceyhan. Şimdi bakın arkadaşlar, zaten hani şu işlem bak yapmadan kinetik enerji 1 bölü 2 mv kare. Bu durumda ne diyorum? Kinetik enerji hızın karesiyle orantılı değil mi?
Evet.
Sen buradaki hıza V dersen şuradaki hıza ne derim?
2 V. He.
2V olsa 4V olurdu. Bak zaten burada 2V.
Evet.
Şöyle düşüneceksin. Kinetik enerji hızın karesi. Yani 2 neyin karesi? V kök 2'nin. 2 kök 2'nin karesi. 3 neyin karesi? Kök 3'ün. V kök 3.
V kök 4'ün karesi.
4 neyin karesi? Kök 4 2'nin.
Tamamdır.
Arkadaşlar bu çok önemli. Yani bak mekanik ya. Mekanik. Arkadaşlar bakın buradaki potansiyel 1, 2, 3, 4. Bu iki nokta arasındaki potansiyel fark da V bölü 4'tür. Burası da V bölü 4'tür. Burası da V bölü 4'tür. Burası da V bölü 4'tür. Potansiyeli ne yapmışız? 4'e bölmüşüz. Evet arkadaşlar. Bu noktadan dönüyorsa Q çarpı V1, bakın Q çarpı V1 burada yapılan iş eşittir burada yapılan iş olmalı. Yani Q çarpı burada Q çarpı efendime söyleyeyim ne diyeceğiz? F çarpı X. F neydi? Q E bölü Q çarpı E çarpı X. E yerine de V2 bölü D2 yazarsam Q V2 bölü D2 çarpı X. X burada dursun. Görüldüğü gibi kimler sadeleşiyor? Q'lar. O zaman V1 eşittir V2 çarpı X bölü D2'dir. V1 eşittir V2 çarpı X bölü D2. Yani D2'de X kadar.
Paralel levhalarla kurulu sürtünme sisteminde artı Q yüklü parçacık K levhasından serbest bırakıldığında M levhasına ancak ulaşıyor. Evet, ancak buraya ulaşıyormuş. O zaman kardeşim V1 eşittir V2. Burada yapılan iş, burada yapılan iş. Yani M'de hızı 0. Bu kadar. Yani Q çarpı V1 eksi Q çarpı V2 eşittir 0. Buraya ancak ulaştığına göre burada hızı ne olmalı? 0 olmalı.
0.
O zaman buradan da V1 eşittir V2 1.
1.
Sürtünme yatay düzlemdeki iletken paralel levhalar arasında V büyüklüğündeki hızla fırlatılan parçacık Y levhasından 3V ile geçerek Z levhasına 5V hızı ile çarpıyor. Buna göre V1 bölü V2 oranı nedir? Şimdi arkadaşlar burada size anlatacağım yöntem en pratik yöntem. Burada D ile 3D ile hiçbir işimiz yok. Çünkü direkt zaten levhaların tamamını yol olarak almış. Şimdi canım kardeşim şurada bakın yapılan iş Q çarpı V1 değil mi?
Evet.
Burada yapılan iş Q çarpı V2 değil mi? Zaten Q'lar aynı. Peki bu yapılan iş cismin kinetik enerjisindeki değişime eşit mi?
Evet.
Peki kinetik enerji 1 bölü 2 mv kare. Yani kinetik enerji hızın karesiyle orantılı mı?
Evet.
Şimdi o zaman bak V kare. V kareye E derse burada kinetik enerji E. Burada kinetik enerji kaç E olur?
3.
9E. 9E karesiyle orantılı canım ciğerim bak. 9E. Burada kaç E?
25.
25E. Bak kinetik enerjideki değişim burada yapılan iş kaç?
8.
8. Burada yapılan iş kaç? 25'ten 9 çıkarsan
16.
16. O zaman 8 bölü 16 1 bölü 2.
1 bölü 2.
Evet. Zaten yapılan işte direkt Q'lar aynı olduğu için bak yapılan 8 Q'lar sadeleşir. Demek ki yapılan iş V1, yapılan iş V2.
2. Tamamdır.
Bu kadar. Evet sevgili dostum, biraz önce anlattığımız gibi V1 eşittir V2 çarpı X bölü D demiştik. İşte arkadaşlar şurası 2D, burası kaç? 3D. Yani 2 bölü 3 bu kadar. V1 bölü V2 2 bölü 3. Evet, biraz önce bunun ispatını yaptık. Fazla uzatmaya gerek yok.
Evet gençler. Sürtünmeyi ihmal edildiği düşey düzlemde K levhasından serbest bırakan artı Q yüklü tanecik KL arasını T1 LM arasını T2 sürede alıyor. T1 bölü T2 nedir? Şimdi anam babam burada yapılan iş 4Q ve o zaman burada kinetik enerjisi 4E. Bakın arkadaşlar burada yapılan iş pozitif, burada yapılan iş negatif. Çünkü elektrik alanlar görüldüğü gibi zıt yönlü. Değil mi? Burada cisim yavaşlayacak. Burada yapılan iş 4 QV, burada yapılan iş eksi 3 QV. İşte şu. Eksi olduğu için. O zaman buradaki bakın arkadaşlar yapılan iş 4, kinetik enerjisi 4E, zıt yönde 3 QV'lik iş yapıyor. Evet, çıkartırsam ne kaldı? E. Buradaki enerjisi E. Zıt yönde. Yani bakın 4V'den 3V çıkartırsanız 1. Direkt bak 4 eksi 3, şuna bakın. 4 eksi 3. O zaman kinetik enerji hızın karesi. Burada hızımız 2V. Bak 4 neyin karesi? 2'nin. 1 neyin karesi? 1'in. O zaman canım kardeşim. Bak şöyle bir durum meydana geliyor. 0'dan 2V'ye, 2V'den V'ye geliyor. Şurası 2V. Burası V. Şurada arkadaşlar bakın geçen süre T1, burada geçen süre T2. Burada aldığı yol D, burada aldığı yol 2D.
2'de.
Şimdi D eşittir. Şurada üçgenin alanı 2V çarpı T1 bölü 2. 2V çarpı T1 bölü 2. Şurada alınan yol 2D eşittir yamuğun alanı, yani ortalama hız bakın. Alt taban artı üst taban bölü 2. 2V artı V 3V bölü 2. 3V bölü 2 çarpı T2. Şimdi kırmızıyı al. Hey sen kırmızılı. Gel bakın buraya. Dedik. O zaman içini dışını çarpalım. 4T1 eşittir. Şurası 1. 3T2. 4T1 eşittir. 3T2. T2'yi buraya al. 4'ü buraya al. Görüldüğü gibi bizden efendime söyleyeyim T1 bölü T2'yi mi istemiş? 3 bölü 4.
Tabii gençler buradaki hızları bulduktan sonra buradaki hızımız 2V, buradaki hızımız V, ortalama hızdan da gidebilirdik. 0 artı 2V bölü 2 V çarpı T1 eşittir D. Buradaki ortalama hızımız yani grafik çizmeden topla 2'ye böl 3V bölü 2 çarpı T2 eşittir 2D. Yani neticede aynı şey arkadaşlar. Zaten orada yamuğu çizmek aynı anlama geliyor. Şuradan ters çevirip çarparsam şu 2 buraya gelir. Çarparsam 4T1 eşittir 3T2, T1 bölü T2 3 bölü 4. Evet gençlik, özdeş K, L, M paralel levhalara kurulu düzenekte artı yüklü parçacık K levhadan serbest bırakıldığında X noktasından geri dönüyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? D2 mesafesi arttırırsa parçacık Y noktasına varabilir. Evet arkadaşlar, D2 mesela şöyle arttırdınız değil mi? Buradaki elektrik alan azalacağı için buraya kadar yapılan iş buraya kadar yapılır. Evet. D1 arttırılırsa alakası yok arkadaşlar. D1'in artması ya da azalması şuradan çıkma hızını etkilemez. Neticede şurada kinetik enerjimiz Q çarpı V1'dir. Kinetik enerjinin şu noktada kinetik enerjimiz paralel levhanın bir levhasından diğer levhasına kadar gitmişse levhanın uzunluğunun bir önemi yok. Levhanın, yani levhalar arasındaki uzaklığın bir önemi yok. Demek ki D1'i arttırmamız azaltmamız şuradan çıkış kinetik enerjisini ve hızını etkilemez. Parçacığın yükü iki katına çıkarılırsa Y noktasına varabilir. Alakaya maydanoz kardeşim. Burada V1 neye eşitti? V2 çarpı aha şu uzaklık L olsun bölü D2. Yükle bir ilgisi yok. Çünkü yük her iki tarafta vardı ve sadeleşiyor. Yanlış. O halde efendime söyleyeyim cevabımız yalnız bir. Doğru olan. Bu varamaz demiş. Yanlış, yine varır. Evet sevgili gençlik, kütlesi M olan artı yükü parça şekil 1'deki paralel arasında dengededir. Levhalar şekildeki konuma getirilip uçlarına 8 volt potansiyel uygulanırsa parçacığın hareket ivmesi kaç G olur? Şimdi sevgili arkadaşlar, parçacığa tabi aşağı doğru bir MG var. Diyelim ki yukarı doğru elektriksel kuvvetse büyükten küçüğü çıkartacağız. F net eşittir MA'yı uygulayacağız. Eğer MG ile elektriksel kuvvet aşağı doğru ise o zaman toplayacağız. Değil mi? Yine F net eşittir MA'yı uygulayacağız. Şimdi anam babam bu dengede olduğuna göre zaten artı yüklü parçayı yukarı doğru iter değil mi? Aşağı doğru Mg. Demek ki şu anda etki eden elektriksel kuvvet QV bölü D neye eşit? MG'ye eşit. Ha, burada ne yapmış? Ters çevirmiş. O zaman buradaki elektriksel kuvvet aşağı doğru değil mi? Peki elektriksel kuvvetimiz neye eşit? Q 8V bölü 4'te değil mi?
Evet hocam.
4'te. O da 2 tane QV bölü D oldu mu?
Evet.
Zaten QV bölü D MG'ye eşitti. Anam babam. O zaman burası 2 MG değil mi?
Evet.
Bir de bizim ağırlığımız var aşağı doğru MG. O zaman bu cisme etkeden kuvvet MG artı 2 MG F net eşittir 3 MG.
3.
F net. O da eşittir MA. Aha M'ler gider. A eşittir 3G olur. Cevabımız Balıkesir Bandırma. Fark edemiş yok. Evet gençlik, ne diyor? Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda yüklü paralel arasındaki artı Q yüklü cisim O noktasından serbest bırakılıyor. Evet arkadaşlar, ivme sabit olduğu için hızı zamanla düzgün artar. Çünkü ivme sabit. Bakın şöyle bir alalım. Evet alalım. Evet, ivme sabit. Kardeşim ivmemiz A eşittir kayınvalidem. Evet. Yes. İvme sabitse cismin hızı düzgün değişmeli. Değil mi? Zaten hız zaman grafiğinde arkadaşlar eğim ivmeyi verecek. Grafik bir doğru ise eğim sabit. Evet bak eğim sabit olmalı. Ama cismin arkadaşlar bakın aldığı yol 1, 3, 5, 7 yani şu şekilde. X eşittir 1 bölü 2 A T kare. Bak T kare ile orantılı parabol.
Hmm.
Evet. Burada ise bak V eşittir ivme çarpı zaman. Bak bu birinci dereceden bir denklem. Bu ikinci dereceden. İkinci dereceden denklemin grafiği bir paraboldür.
Evet.
Evet. İvme ise sabittir. Hız zamanla düzgün artmaktadır. Bak ivme sabit olduğu için hız ile zaman doğru orantılıdır. O halde cevabımız 1 ve 3. Evet sevgili dostlar, bir daha görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Modern Fizikolik'te kalın. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve bütün insanlığa duyurmayı unutmayın.